Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün sulu şakalarımız var. Değil mi Yaprak?
Kışkırtma yani.
Kışkırtma yapıyoruz.
Burası da soğuk ama.
<laughs> Orası biraz havuzumuz patladı ama olsun. Suyumuz ısınıyor orada.
Ama ben buraya alıştım.
Yaprağı kışkırtma.
Şaka mı bu?
Şaka mı bu? Bu bir şaka mı? <laughs> Yaprak.
Gerçekten şaka mı bu?
Bu gerçekten şaka mı? <laughs> Abin sana kışkırtma yapıyor. Sıra sende Yaprak.
Tamam. Yaprak. Yapma. Dur, dur, dur bir şey göstereyim.
Hayır hayır, öyle çok sert akıyor. Öyle çevirme. Öyle çevirme. Öyle çok sert akıyor. Tamam, öyle kalsın.
Yaprak, şunun ucuna bir baksana bak. Ya bana ne?
Toprak hayır, öyle yapma. <laughs> Ver. Ver bana. <laughs> Bunu niye kapattın?
Getir. Kafanı getir bakalım.
Al.
Ay. Aa, dondu.
Ay dondu Yaprak.
Anne kapat.
<laughs> Deden yapıyor, ben değil. <laughs>
Aa!
Evet, dedemizden bir kışkırtma geldi.
Yapma dede.
Dede ne yapıyor Yaprak? Seni hep ıslatıyor mu dede? <laughs> Yaprak sen de dedene at Yaprak. Sen de dedene at, sen de dedene at. <laughs> Az yaprağı tutma baba. Şey atamıyor sana o. Tamam, tutmuyor sana, tutmuyor. Sen de dedeye at, sen de dedeye at. At dedeye, at dedeye.
Arı arı arı. Arı arı kondu arı kondu arı kondu. Anne.
Gitti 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 gitti. Kondu gitti.
Sıra bende kafanı dökme. Ama kışkırtma bilmeden yapman gerek. Tamam.
<laughs>
Dur. Yapma.
Yaprak. Yaprak. Yaprak dedene atsana sen de.
Ya dede yapma.
Yavaş yavaş. <laughs>
Dondu.
Yaprak hem oynuyor hem dondum diyor.
Ya dede yapma, zaten dondu.
Tamam yap.
Dök. <laughs>
Ama gölgesini gördüm.
Yaprağın gölgesini mi gördün? <laughs>
Dur. Hayır yap. Dur.
Hayır yapma, dur. Havuzdaki su ısınmış mı?
Çok da az. Gayet. Çok ısınmış.
<laughs> Bugün kışkırtma oynuyoruz arkadaşlar. Yaprak abisiyle kışkırtma oynuyor. Sulu şakalar.
Ya yap. Su tabancası olsaydı.
<laughs> Ay.
Yapma.
Hadi abinin, abinin başından aşağıya. Hadi.
Ben kayacağım.
Hadi Yaprak. Hadi Yaprak.
Kayacağım ben.
Ne güzel kaydın öyle.
Bir.
İki. Üç. <laughs> Yarısı boşa gitti kız.
Aa, su.
<laughs>
Arı, arı, arı. Bir şey olmaz. Nerede?
Arı geldi. Gitti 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 gitti.
Arı.
Uçuyor uçuyor gidiyor.
Benim yanımda.
<laughs> Gitti gitti arı gitti. Eğleniyor musun Yaprak?
Eğleniyorum bu. Yaprak bunun içinde ne var baksana bir.
Serinledin mi?
İçinde ne var baksana.
Su var.
Aa, su yok, su yok.
Köpük köpük köpük.
Aa, başka bir şey yok. Başka bir şey var başka.
Ne var başka bir şey ne var?
Bakın. Yaprak bak.
Ay beni ısladın kız. <laughs> Hayır, telefon var elimde, hayır.
Yaprak bak. Yaprak bak.
<laughs>
Bir bak, bir bak. Bir bak.
Bakayım ben bakayım ben bakayım ne var içinde? E, su var. Eşek seni. <laughs>
Gözüme sabun kaçtı.
Gerçekten ben battım.
Yaprak hangisi soğuk? Birisi soğuk.
İkisi, ikisi de soğuk.
Dur. Arkana bakma bir. Hayır öyle bir şey. Ya bakma bakma oraya bak.
Bakma bakma hadi bakma, abin dolduracakmış, hadi bakma.
Şimdi oraya bak. Oraya bak. Ya oraya bak.
Öteki tarafa dön, öteki tarafa dön.
Ya bana ne ya?
Kovala, tamam kovalardan
Benim aşağıdan
Vallahi değil.
kovalardan birisi soğuk olacak.
Evet.
Bakma hadi doldur, doldur.
Yaprak bakma.
Doldur. Doldur.
Yaprak hangisi daha soğuk? Öyle bakmak yok. Sadece böyle bakacağım. Ellemek yok.
Seç birisini, seç birisini. Seç.
mavi.
İkisi de.
Aa, dondum.
Dondun mu?
Aa!
<laughs> Bak bakayım. Bak bakayım.
Ya bakamıyorum abla.
Bak bakayım. Bak bakayım. Aa, bak bakayım.
Abla.
Ben sildim, ben sildim.
Ya abla.
Ben sildim, sildim.
Abla.
Sildim anneciğim bak.
Abla. Arkadaşlar siz de eğlenmek istiyorsanız havuzu doldurun ve bizim gibi eğlenin. Görüşürüz. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.